Evet arkadaşlar, asal çarpanlara ayırma konusuna geldik. M, N ve P ifadeleri pozitif tam sayılar olmak üzere ve tabii ki de A, B, C ifadeleri birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Ben bir sayıyı A üzeri M çarpı B üzeri N çarpı C üzeri P şeklinde yazıyorsam bu yazıma asal çarpanlara ayırma denilir. Burada dikkat ediyorum. Tabanlarım kesinlikle asal olmak zorunda ve birbirinden farklı. Üstlerinde pozitif tam sayı olmak zorunda. Ben nasıl asal çarpanlarını ayıracağım? Mesela kırk sayısını ele alalım. kırkı en başa geliyorum. ikiye böldüm. Ne oldu? yirmi. ikiye böldüm. Ne oldu? on. ikiye böldüm. Şu temize geçelim şöyle hem. ikiye böldüm. Ne oldu? beş. Artık ikiye bölemiyorum. üçe de bölemiyorum. beşe geleceğim. Burada asalları seçmeliyim. beşe böldüm bir ve durdum. Burada kaç tane iki var? üç tane iki var. O zaman iki üzeri üç çarpı kaç tane beş var? bir tane. O zaman beş üzeri bir. bir yazmama tabii ki üslü ifadelerde gerek yok. O zaman kırk ifadesinin asal çarpanlarına ayrılmış hali iki üzeri üç çarpı beş olacaktır. yüz elli ifadesini nasıl ayırabilirim? ikiye böldüm yetmiş beş. Artık ikiye bölünmüyor. üçe böldüm yirmi beş. Artık üçe bölünmüyor. beşe böldüm beş ve beşe böldüm bir. Kaç tane iki var elimde? bir tane. Kaç tane üç var? bir tane. Kaç e, tane beş var? iki tane. O zaman yüz elli sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali iki çarpı üç çarpı beşin karesi olacaktır. Şimdi bir örnek var elimde. Ne diyor bana? A sayısını ikiye bölmüşüm, B'ye dönüşmüş. B'yi ikiye bölmüşüm, C'ye dönüşmüş. C'yi üçe bölmüşüm, D'ye. D'yi üçe bölmüşüm, E'ye ve E'yi beşe bölünce bire dönüşmüş. Demek ki E ifadesi beş ki beşi beşe böldüğümde bir oldu. D'yi üçe böldüğümde beş gelmiş. Demek ki D ifadesi on beş ki üçe böldüğümde beş olsun. Demek ki benim buradaki sayıları bulabilmem için bir çarpı beş beş. beş çarpı üç on beş. on beş çarpı üç kırk beş. kırk beş çarpı iki doksan. doksan çarpı iki yüz seksen olacaktır. A, B, C, D, E değerlerini bu şekilde bulmuş olduk. Benden istenen B ile D'nin toplamı, yani doksan ile on beşi topladığımda yüz beş benim doğru yanıtım olacak. Tabi sayılarım küçükken böyle teker teker ikiye üçe bölme işlemini yapabilirim. Peki sayım büyük olursa diyelim ki otuz beş bin sayısı. Klasik yola çözecek olursak şöyle otuz beş bin sayısını yazıyorum. Geldim ikiye böldüm. on yedi bin beş yüz olacak.
Pardon, fazla yazdık. Heh. E, otuz beş bin sayısını yo, doğru yazmışım. Niye sildim? on yedi bin beş yüz olacak. Ben bunu bir daha ikiye böldüğümde, şimdi teker teker bu şekilde bölme işlemi yapmaktansa, çünkü burası çok fazla uzayacak. Diyorum ki otuz beş bin sayısını ben şöyle yazabilir miyim? otuz beş çarpı on üzeri üç şeklinde. otuz beş dediğim ifade yedi çarpı beştir. on dediğim ifade iki çarpı beş. iki çarpı beş üzeri üç. Üslü sayılarda göreceğiz. Böyle bir gösterimi ben iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç şeklinde yazabilirim. Burada da yedi çarpı beş var. Şimdi ben bunu toparladığımda iki üzeri üç çarpı üç yok zaten. beşe geldiğimde beş üzeri üç ile beş üzeri biri çarptığımda beş üzeri dört olacak. Bir de yedi var elimde. O zaman otuz beş bin sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali iki üzeri üç çarpı beş üzeri dört çarpı yedi olacaktır. Yani sayım çok büyük olduğunda teker teker böyle bölme işlemi yapmaktansa parçalama yoluna gidebiliriz. Gelelim bir diğer sorumuza. Ne diyor? A, B, C pozitif tam sayı olmak üzere bu ifadenin asal çarpanlarına ayrılmış halini vermiş ama üsleri vermemiş. Benden üsler toplamını istiyor. Şimdi faktöriyellerde en küçüğüne göre açılım yapıyorduk. Yani ben bu sekiz faktöriyel ifadesini altıya göre açacağım. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel eksi altı faktöriyel. Ben bunu altı faktöriyel parantezine alırsam sekiz kere yedi elli altı. Eksi altı faktöriyelin tamamını aldığım için burada bir çarpanı kalacak. Bu da ne eşittir? altı faktöriyel çarpı elli beşe eşit olacak. Şimdi altı faktöriyel sayısı tabii küçük olduğu için şöyle yazabilirim. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı şeklinde yazabileceğim gibi, eğer benim faktöriyel sayım büyük olsaydı ben bu faktöriyel ifadenin içinde kaç tane iki çarpanı, üç çarpanı, beş çarpanı, bunu nasıl buluyorduk? iki çarpanı bulabilmek için altıyı ikiye böldüm. üç defa var. ikiye bir daha bölünebiliyor. bir defa var. O zaman iki üzeri üç oluştu. Peki altı faktörün içinde kaç tane üç çarpanı var? üçe böldüğümde iki. Artık bölünmüyor. Demek ki şöyle üç üzeri iki olacak. altı faktörün içinde kaç tane beş çarpanı var baktığımda bir defa var. O zaman burası da beş üzeri bir olacak. Yani altı faktörü ifadesini ben iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir şeklinde yazabilirim. E burada da elli beş sayısı var. elli beş ifadesini de ben beş çarpı on bir olarak yazabilirim. Şimdi düzenlediğimde bakıyorum iki üzeri üç burada. Sonra üç üzeri iki var elimde. Sonra iki tane beş var. Yani beş üzeri iki. Bir de on bir olacak. E bakıyorum ben bunu iki, üç, beşli cinsten yazacaktım. Doğru mu? Doğru. E bakıyorum iki, üç, beş, on bir nerede? on bir yok. Neden? Çünkü bir yeri hatalı yaptım. Orası neresi? Şurası. Şu altıyı görmemişiz.
O zaman gelelim şu biri silelim. Hatta şurayı da silelim. Şurayı altı çarpı altı faktöriyel yapalım. altı faktöriyel parantezini aldığımda burada altı kalacak. elli altıdan altıyı çıkardım. elli kaldı. Yani şu kısım ne olacak? elliye dönüşecek. Ben elli ifadesini üslü sayı biçiminde yazmak istiyorsam nasıl yazacağım? yirmi beş çarpı iki. Buraları da temizleyelim. yirmi beş çarpı iki. Buna nedir? iki çarpı yirmi beş ifadesinde beş üzeri iki olarak yazabilirim. Şimdi düzenlediğimde iki üzeri üç, iki üzeri bir, iki üzeri dört oldu. üç üzeri iki var elimde. Bir de beş üzeri bir, beş üzeri iki, beş üzeri üçe dönüştü. O zaman iki üzeri A, B, C, pardon iki üzeri A, üç üzeri B ve beş üzeri C ifadeleri, yani şuralar A, B, C olacaktı. Benden bunların toplamını istiyor. dört, iki daha altı, üç daha dokuz benim doğru yanıtım olacaktır. altıyı görmedik. Yanlış sonuca ulaştık. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Ne diyor bana? A sayısı on üç artı yirmi altı artı otuz dokuz diye devam ediyor. yüz altmış dokuza kadar A'nın asal çarpanları toplamı kaç? Bak, asal çarpanları toplamı. Şimdi bakıyorum. Burada son terim eksi ilk terim muhabbetine de girebilirim. Nasıl? Şöyle son terim, en başta A'nın toplam değerini bulmam gerekiyor. Doğru mu? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarım on üçer on üçer gidiyor. Artı bir bana terim sayısını verecek. Çarpı son terim artı ilk terim bölü iki de bana ortanca terimi verecek. Bunu çarptığımda A ifadesini bulurum. Veya şöyle de yapabilirim. Bakıyorum hepsi on üçün katı. Ben bunu on üç parantezine alırsam on üç çarpı bir artı on üç çarpı iki artı on üç çarpı üç şeklinde ilerleyecek en son yüz altmış dokuza kadar, yani on üçün karesi olana kadar. Bu da on üç çarpı üç olacak. E birden on üçe kadar olan sayıların toplamı on üç çarpı on dört bölü iki değil mi? Evet, iki ile on dördü sadeleştirdiğimde burada yedi kalır mı? Evet, o zaman benim ifadem on üç. Buradaki on üç aldım çarpı on üç çarpı yedi. E bu ifadeyi düzenlediğimde bu yedi çarpı on üçün karesi değil mi? Evet, o zaman A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali yedi çarpı on, on üç üzeri iki olacaktır. Benden istenen asal çarpanları toplam. Asal çarpanları şu tabanlardır. Yani yedi ve on üçtür. O zaman benden yedi ile on üçün toplamını istiyor. Bu da yirmiye eşit olacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. A B pozitif tam sayı olmak üzere on sekiz çarpı A ifadesi B küpe eşitse A'nın alabileceği en küçük değer. Şimdi on sekiz ifadesini asal çarpanlarına ayırdığımda iki çarpı üçün karesi olacaktır. Bir de burada A var. Eşittir B küp. E bakıyorum eşitliğin sol tarafı burada, sağ tarafı burada. Sağ tarafına baktığımda küplü bir ifade var. O zaman iki ve üç buradaki tabanların ne olması gerekiyor kuvvetlerinin? üçün katı olması gerekiyor. E burada iki üzeri bir var. Demek ki bana ikinin kuvveti lazım. Burada üç üzeri iki var. Demek ki üçün kuvveti lazım ki üstlerim üçün katı olsun. Şimdi o zaman A sayısında kesinlikle iki ve üç çarpanlar olacak. Tabii bunların üssü nedir bilmiyorum. Şuna iki üzeri x diyelim.
Şuna da üç üzeri y diyelim. O zaman ben burayı toparladığımda iki üzeri bir artı x çarpı üç üzeri iki artı y ifadesi eşittir b küp. Biz ne demiştik? Üstlerimiz üçün katı olması gerekiyor. Benden istenen A'nın alabileceği en küçükler. O zaman bu üstleri mümkün mertebe düşük yapmaya çalışıyorum. Yani birden büyük. üçün katı ne var? üç var. O zaman buradaki x ifadesi ne olacaktır? Minimum iki olacaktır. iki artı y. ikiden büyük üçün katı üç var. O zaman buradaki y ifadesi minimum bir olacaktır. Yani a ifadesi eşittir iki üzeri x'i iki bulmuştuk. Çarpı üç üzeri y'yi de bir bulmuştuk. O zaman ikinin karesi dört çarpı üçten a'nın alabileceği en küçük değer on iki olacaktır. Eğer ki benden b'yi isteseydi. Şimdi biz ne bulmuştuk burada? iki üzeri üç bulmuştuk. Şu kısım için. Bir de üç üzeri üç bulmuştuk. Doğru mu? Ben bu ifadeyi iki çarpı üç üzeri altı olarak yazabilir miyim? Evet, bu da pardon iki çarpı üç üzeri üç olarak yazabilirim. Bu da b küp'e eşittir. O zaman üstleri götürdüğümde b ifadesi neye eşit olacaktır? altıya eşit olacaktır. Benden b'yi isteseydi cevabım altı ama a'yı istediği için cevabım ne olacaktır? on iki olacaktır. Yine aynı şekilde A B pozitif tam sayı. Bu sefer A üzeri beş eşittir seksen bir çarpı iki B küp. B'nin en küçük değeri kaçtır? Şimdi bakıyorum şu seksen bir ifadesini çözümümüzü şuraya yazalım. üç üzeri dört olarak yazabilirim. Burada da iki çarpı b üzeri üç ifadesini ben iki üzeri üç çarpı b üzeri üç olarak yazabilirim. Bu ifade a üzeri beşe eşit olacak. Yani şurada asal çarpanlarına ayrılmış halinde kuvvetlerim beşin katı olması gerekiyor. E bakıyorum beşin katı değil, beşin katı değil. He, demek ki b ifadesinin içinde iki ve üç asal kuvvetleri olmalı ki burayı, buradaki üsleri beşin katları şeklinde yazabilirim. E burada iki ve üçün kuvvetleri nedir bilmiyorum. Birine x dedim, diğerine de y dedim. O zaman toparlayalım. iki üzeri üç çarpı üç üzeri dört çarpı b'nin küpü, yani bu ifadenin de küpünü alıyorum. Bu ifadenin de küpünü alıyorum. Bu nedir? iki üzeri üç x çarpı diğer kısımda üç üzeri üç y. Toparlayalım. iki üzeri üç artı üç x çarpı üç üzeri dört artı üç y ifadesi a üzeri beşe eşit olacak. Şimdi bizim üstlerimiz ne olması gerekiyordu? beşin katı olması gerekiyor. Tabi x ve y ifadeleri ne olması şey x ve y ifadelerinin tam sayı olması gerekiyor. E şimdi burada üçten büyük beşin katı ne var? beş var. Benim burayı beş yapabilmem için x ifadesinin iki bölü üç olması gerekiyor. Ama tam sayı değil. O zaman bu gitti. beşten sonra ne var? on var. E buranın on olabilmesi için üç x'in yedi olması gerekiyor. Ama tam sayı değil x ifadesi. Bu da gitti. on beş olabilmesi için x'in dört olması gerekiyor. Tamam. O zaman x'e minimum dört değerini verebilirim. Burada da dörtten büyük beşin katı ne var? beş var. E beş olabilmesi için y'nin bir bölü üç olması gerekiyor. Ama tam sayı olmadığı için veremiyorum.
on olabilmesi için üç y'nin altı olması gerekiyor. Demek ki y ifadesi de buradan iki olarak karşıma çıkar. Benden istenen b en az kaçtır? E, b ifadesi iki yüz elli x çarpı üç yüz elli y değil miydi? B ifadesi iki yüz elli x çarpı üç yüz elli y idi. X'i dört olarak bulduk, iki yüz elli dört. Y'yi de iki olarak bulduk, üç yüz elli iki. Yani on altı çarpı dokuzdan B ifadesi minimum yüz kırk dört değerini alacaktır. Şimdi bölen sayılarına gelelim. Mesela bir asal sayımız olsun bizim asal çarpanlarına ayrılmış hali. Tabii gerçi burada terimsel olarak var ama biz yine e, sayısal olarak yazalım. Şöyle iki, üç bir de beşi yazalım. Üstlerim de üç olsun, iki olsun, dört olsun. Şimdi bana dese ki asal çarpanlarına ayrılmış halini bulduktan sonra A sayısını pozitif tam bölen sayısını sorarsa ben burada üstleri birer arttırdıktan sonra çarpımımı yapıyorum. Yani üssü bir arttırdım dört, üssü bir arttırdım üç, üssü bir arttırdım beş. dört kere üç on iki çarpı beş altmış benim pozitif tam bölen sayım olacaktır. Aynı zamanda negatif tam bölen sayım da olacaktır. O zaman bana sadece tam bölen sayısı derse, yani pozitif veya negatif diye bir ifade belirtmezse ben hem pozitifi hem negatifi alacağım için buradaki pozitif bölen sayısını iki ile çarparsam hem pozitif hem negatifi almış olurum. Yani burada benim pozitif tam bölen sayım altmış. E, negatif tam bölen sayım da altmış. O zaman bana sadece tam bölen sayısı derse, işaretten bahsetmezse altmış altmış yüz yirmi. E, yüz yirmiyi nasıl bulacağım? iki çarpı pozitif bölen sayısı şeklinde. Tabii bunu şöyle temel bir örnekle anlatalım. Mesela altı sayısını ele alalım. altı sayısı iki çarpı üçtür. Üstlerim nedir? birdir. Şimdi altı sayısının pozitif tam bölenlerine baktığımda bunlar bir, iki, üç ve altı değerleridir. Yani toplam dört tane pozitif tam bölenim var. E aynı şekilde eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi altı değerleri de benim negatif tam bölen sayılarımdır. Bu da dört adettir. Biz ne yapıyorduk? Üstleri birer birer artırıyorduk. Yani iki çarpı ikiden dört ifadesi benim pozitif tam bölen sayım. Aynı zamanda negatif tam bölen sayım. Benden sadece tam bölen sayısı derse, işaretten bahsetmezse iki çarpı pozitif tam bölen sayısı bana neyi verecektir? Tam bölen sayısını verecektir. Yani dört ile dördün toplamı olan sekizi verecektir. E tabi burada bizim bölen sayısı ile ilgili diğer özelliklerimiz var. Bunu soru üzerinde anlatmak istiyorum. Şimdi üç yüz altmış sayısını gelelim asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, artık ikiye bölemiyorum, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir. Bakıyorum üç tane iki var, iki üzeri üç, iki tane üç var, üç üzeri iki ve bir tane de beş var. Asal çarpanlarına ayrılmış halini bulduk. Benden istenen pozitif tam bölen sayısı. O zaman üstleri birer arttır ve çarp.
Burası dört oldu, üç oldu, üç, iki ve biri birer birer artırıyorum. dört oldu, üç oldu, iki oldu. E çarptığımda dört kere üç on iki, yirmi dört pozitif tam bölen sayımdır. Aynı şekilde negatif tam bölen sayımdır. Benden tam bölen sayısını istese hem pozitif hem negatif alıyorum. Toplam kırk sekiz tane olacaktır. Şimdi bana dese ki tam bölen toplamı kaçtır? Mesela şu altı sayısını ele alalım. altı sayısının tam bölen sayılarının toplamını istiyor. Şimdi tam bölenlere baktığımda bir, iki, üç, altı ve eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi altı. Şimdi ben bunları topladığımda bir eksi biri, iki eksi ikiyi, üç eksi üçü, altı eksi altıyı götürecek. Elde bir şey kalmayacak. Yani sıfırlanacak. O zaman bana hangi sayıyı verirse versin tam bölen toplamı diyorsa cevabım daima sıfır olacaktır. Çünkü bunun hem pozitifi var hem de negatifi var. Ben bunları topladığımda birbirini götüreceği için sonucum sıfır olacaktır. Peki bana deseydi ki asal olmayan tam bölen toplamı. Şimdi şöyle bir cümleye bakalım. Asal olmayan tam bölen toplamı. Bak, tam bölen toplamlarını istiyor ama asal olmayanları. Tam bölen toplamım sıfır. Ama asal olmayanları istiyor. O zaman ben tam bölen toplamımdan asal olanları çıkarırsam asal olmayan tam bölen toplamını bulmuş olurum. Tam bölen toplamım sıfır. Asal olanları çıkarırsam asal olmayan tam bölenleri bulmuş olurum. Şimdi mesela altı sayısını ele alırsam altı sayısının asal bölenleri şuradaki tabanlardır. iki ve üç. Aynı şekilde burada üç yüz altmış sayısında da benim asal bölenlerim iki, üç ve beş sayılarıdır. O zaman iki, üç ve beşin toplamını tam bölen sayısından çıkarırsam asal olmayan tam bölen toplamını bulmuş oluruz. Bu da üç, iki daha beş, beş daha on. Tabii önde bir eksi var. Eksi on olacaktır. Veya şurada altı örneğine bakalım. Asal olmayan tam bölen toplamı istiyor. Burada asal olmayanlar bir, altı, eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi altı. Ben bunları topladığımda bir ve eksi bir gitti. altı ve eksi altı gitti. Ne oldu? Eksi iki ile eksi üçün toplamı eksi beş. Yani benden asal olmayan tam bölen toplamını istiyorsa ben ne yapacağım? Şuradaki asalları toplayacağım beş, önüne bir eksi atacağım. E burada da aynı şekilde. Buradaki asalları toplayacağım on, önüne bir eksi atacağım. Eksi on asal olmayan tam bölen toplamım olacaktır. Gelelim farklı bir soru tipine. dört yüz seksen sayısının pozitif tam bölenlerinden kaç tanesi üçün katıdır? Şimdi en başta temel bir örnek yazalım. Mesela on iki sayısını ele alalım. Bunun pozitif tam bölenleri bir, iki, üç, dört, altı ve on iki sayılardır. Şimdi bana deseydi ki on iki sayısının pozitif tam bölenlerden kaç tanesi üçün katıdır? Bakacağım üç, altı ve on iki. Tabi sayım burada küçük olduğu için teker teker yazabilirim. Ama büyük sayılarda böyle teker teker yazabilecek miyim? Hayır. on iki sayısını ben pozitif, pardon, on iki sayısını ben asal çarpanlarına ayırdığımda iki üzeri iki çarpı üç olacak. Benden istenen, mesela kendi yazdığım soru için söylüyorum. Kaç tanesi üçün katıdır diyor. O zaman üçü ayırıyorum. Geriye kalanlara odaklanıyorum.
Bak üçü ayırdım, geriye kalanlara odaklandım. Bu sayının kaç tane pozitif tam böleni varsa on iki sayısında o kadar üçün katı olan pozitif tam böleni vardır. iki üzeri iki ifadesi üssü bir arttırdım üç. E bu ifadenin üç tane pozitif tam böleni varsa on iki sayısında üç tane üçün katı olan pozitif tam böleni olacak. Çünkü şu üç ifadesini ben üç çarpı bir, altı ifadesini üç çarpı iki, on iki ifadesini üç çarpı dört olarak yazabilirim. Bak üçü ayırmışım. Çünkü üç çarpanım kesinlikle olacak. Veya şöyle de düşünebilirim. Hani üçü ayırma kafamıza yatmadıysa derim ki bana diyorsa on iki sayısının pozitif tam bölenlerinden kaç tanesi üçün katıdır? Derim ki on iki bölü üç eşittir dört. dördün pozitif bölen sayısı kaçsa sorunun cevabı da ona eşit olacaktır. O zaman şimdi asıl sorumuza gelelim. dört yüz seksen sayısını ben asal çarpanlarına ayırdığımda teker teker ikiye böl, ikiye böl, ikiye böl yapmaktansa parçalayalım bu sefer. kırk sekiz çarpı on. kırk sekiz ifadesini ben on altı çarpı üç, on ifadesini de iki çarpı beş olarak yazmak istiyorum. İşte hocam niye yirmi dördü iki olarak yazmadık? Ben zaten ikinin, üçün, beşin yani asal sayıların kuvvetleri şeklinde ayırmayacak mıydım? Evet. E bakıyorum kırk sekiz ifadesinin içinde on altı var. Yani ikinin kuvveti onun için on altı çarpı üç şeklinde ayırdık. E on altı ifadesini de iki üzeri dört, üçü aynen yazdım, ikiyi aynen yazdım, beşi aynen yazdım. Şimdi geldim burayı toparlıyorum. iki üzeri dört, iki üzeri bir, iki üzeri beş. üç üzeri bir var, bir de beş üzeri bir var. Bana ne diyor? Kaç tanesi üçün katıdır? O zaman üçü ayırıyorum. Bak üç üzeri bir olduğu için üçü kapattım. Eğer üç üzeri iki olsaydı bir tane üçü ayıracaktım. Bir tane üç kalacaktı. Ama burada sadece bir tane üç olduğu için bir tane üçü ayırdım. Geriye kalan ne oldu? iki üzeri beş çarpı beş oluştu. O zaman bu sayının pozitif tam böleni kaçsa benim sorumun cevabı da ona eşit olacaktır. Üstünü bir arttırdım altı. Üstünü bir arttırdım iki. altı kere iki on iki. dört yüz seksen sayısının pozitif tam bölenlerinden üçün katı olan sayı adedi olacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. on beş üzeri n çarpı yirmi birin yüz yirmi tane, bak dikkat, tam böleni diyor. Pozitif veya negatif demiyor, tam diyor. O zaman geliyorum. on beş üzeri n ifadesini ben üç üzeri n çarpı beş üzeri n olarak yazabilirim. yirmi bir ifadesini de üç çarpı yedi olarak yazabilirim. Şimdi bunu toparlayalım. üç üzeri n artı bir çarpı beş üzeri n çarpı yedi. Şimdi benden istenen tam bölen. Daha doğrusu yüz yirmi tane tam böleni varsa n kaçtır diyor. Şimdi tam böleni bulabilmek için iki çarpı pozitif tam bölen sayısı. Üssü bir artır n artı iki. Üssü bir artır n artı bir. Üssü bir artır iki. Bu neye eşit olması gerekiyor? yüz yirmi eşit olması gerekiyor. iki kere iki dört. yüz yirmi ile sadeleştir otuz. Demek ki n artı bir ifadesiyle n artı iki ifadesini çarptığımda otuza eşit olacak. Tabi burada dağılma özelliğini falan uygulamıyoruz. Çünkü bakıyorum n artı bir ve n artı iki. Buna ardışık iki sayı değil mi? Evet. Ardışık x sayının çarpımının otuz olabilmesi için bu sayılarımın beş ve altı olması gerekiyor. E, n artı birin de beş olabilmesi için n'in dörde eşit olması gerekiyor. Gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki bu ifade bir tam sayısı a kaç farklı doğal sayı değeri alabilir? Şimdi üç a artı kırk altı ifadesini a artı ikiye tam bölünmesi gerekiyor. Ama bu şekilde direkt göremiyorum. Şöyle ayırırsam üç a artı altı artı kırk bölü a artı iki şeklinde. Hocam niye böyle ayırdık? Neye göre? Çünkü bakıyorum a artı ikinin katı yukarıda var mı? E, üç a'lı bir ifade var. Ben bunu üç ile çarptığımda üç a artı altı olacak. O zaman dedim ki yukarıdaki ifadeyi de üç a artı altı diye ayırayım. kırkı da buraya yazayım. Şimdi ben bunu iki parça halinde yazmak istersem üç a artı altı bölü a artı iki bir de artı kırk bölü a artı iki. Şimdi burayı toparlayalım bir. Şu üç a artı altı ifadesini üç parantezine alsam a artı iki olacak. A artı ikiler sadeleşti. Burada üç kaldı. Burası da zaten kırk bölü a artı iki. Şimdi bu ifadenin tamamının bir tam sayı olabilmesi için. Burası tam sayı. O zaman kırk bölü a artı iki ifadesinin de bir tam sayı olması gerekiyor. Nasıl tam sayı olacak? A artı iki ifadesi kırkı tam bölerse kırk bölü a artı iki ifadesi tam sayı olacaktır. Bana diyor ki bu e, durumu sağlayan kaç tane a farklı doğal sayısı vardır? Şimdi a artı iki sayısı kırkı bölmesi gerekiyor. Doğru mu? kırk sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halini yazarsam. Bu iki üzeri üç çarpı beş değil mi? Evet. Şimdi üstleri birer artırıyorum. üçü bir arttırdım. dört oldu. biri bir arttırdım. iki oldu. Yani kırk sayısının sekiz tane pozitif tam böleni vardır. Yani ben burada a artı iki ifadesine bir, iki, dört şeklinde devam edip kırka kadar olan sayılar verdim. Yani buradaki sekiz tane sayıyı verdiğimde artı iki ifadesi bir, iki, dört ve kırk iken şu ifade tam sayı olacak. Yani burada sekiz tane değer çıktı. Ama şuna dikkat edelim. Benden istenen a kaç farklı doğal sayı değeri alır. Bak a artı iki demiyor. Şimdi ben a artı ikiyi bire eşit dersem a ifadesi eksi bir gelecektir. Artı ikiyi ikiye eşit dersem a ifadesi sıfır gelecektir. Artı ikiyi dörde eşit dersem a ifadesi iki gelecektir. Bu şekilde devam edeceğim. En son a artı ikiye kırk dersem a ifadesi otuz sekiz gelecektir. E bunlardan hangisi doğal sayı? E, eksi bir ifadesinin doğal sayı olmadığı belli. E, sıfır ve sonrası doğal sayı. E, toplam sekiz tane değerim vardı. Bir tanesini eledim. O zaman cevabım ne olacaktır? yedi olacaktır. A kaç farklı doğal sayı değeri alır? yedi farklı doğal sayı değeri almış oldu. Sorunun her köküne dikkat edelim.
Asal çarpanlara ayırma konu anlatımı bu şekildeydi. Temel bilgilerimizi ve temel soru tiplerimizi gördük. Daha detaylı soru tipleri, yeni nesil soru tiplerini soru çözümlerimizde detaylıca inceleyeceğiz. Herkese şimdiden başarılar diliyorum.